Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızda ben İmirze. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçenlerde bizim bir belirli miktarda U C'miz vardı. U C'mizi neye basalım diye düşünürken geliştirilebilir kalkan aracı var bildiğiniz gibi. Biz de o araca basalım bakalım çıkartabileceğiz mi dedik ve üç bin iki yüz U C'ye arabayı kaç seviye yaptığımızı bu videonun içinde göreceksiniz. Ve arabamızı yükselttikten sonra Livik'te güzel bir yargı dağıttık arkadaşlar. Bunu da güzel bir şekilde hazırladım. Sizlere sundum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayan varsa abone olabilir. Bildirim zilini açıp bu videoyu da beğenirse arkadaşlar ben de bu tarz videoların devamı için kendimi zorlarım. Ve sizlere güzel bir şekilde ve sizlere eğlendirecek, güzel vakit geçirtecek videolar hazırlamaya devam ederim arkadaşlar. Hadi şimdi uzatmadan videoya geçelim.
Şey, Rukiye abla zaten şey birlerde fazla bir şey çıkmıyor. Onlar da çıkıyor ama boşa gitmiyor o da bir şey. Sonuçta.
Ya başladık, hadi bakayım. Bir ya ilk altmış lira vurdum ya.
O Arap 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 takip etmiş seni. O abi, abi tekli açma ya. Tekli mantıksız sana söyleyeyim. Tamam bak demiş.
Bir tekli bir onlu Samet.
Bir öyle yap.
Ha. O Arap da takip etmeye başlamış.
Ara şey geldi, İngiliz geldi, Arap da geldi.
Motor geldi.
Ee, greetings for Indonesia, Endonezya'dan gelmiş. Endonezya.
Ha, güzel.
Ne oldu?
Bir onlu da.
Çıktı mı?
Yok daha çıkmadı.
Yok daha
Bir motor çıktı sadece. Yani.
araç çıkar ya.
Tamam. Yine motor çıktı. Evet, bir bok çıkmıyor. Çok güzel arkadaşlar.
Şeyden çıkar bak, garantiden çıkacak araç büyük ihtimalle.
Kaç oldu şu an ki?
Garantiye bak orada. kırk iki olmuş şu an. yirmi bir yirmi bir veriyor herhalde. iki dört altı.
Atölye. Araç. Büyük ihtimal garantiden çıkacak. bin yüz yetmiş dört U C'ye gitmiş.
Aynen, aynen olabilir.
Envanter, bir dakika, atölye. Araç. Hadi be, çıkarsın hadi, güveniyorum sana.
Benim şansıma vur diyor falan.
Ya Allah. Hadi bu Kaan'ın şansına, hadi bakayım. Anahtar çıktı. Yine anahtar çıktı. Yine anahtar çıktı.
Bunlar geliştirmek için ya.
Ulan arkadaş araba yok mu hiç?
Geliştirmek için.
Araba yok. Bir onlu da.
Araç çıkarsa bayağı geliştirebilirsin herhalde. Malzeme çıktı yani. İnşallah bunlar çıkar, bunlar çıkmazsa yalnız ha.
Çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Dükkandan satın al. Bir altmış
Allah inşallah çıkar yarabbim. Amin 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 amin. Havada sağ
Güzel olur aslında ya. Ama tekli çıkacağını zannetmiyorum.
Kaç şans veriyor ki tekli? Bir şans veriyor. sekiz tekli, altı kere sekizden yirmi dört ha tamam.
Galiba
Yetiyor. Ben yetmiyor diye korktum ha.
Bir tane daha açacağız. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz galiba.
Abi dua etti çıksın
Sonunda.
Çıktı mı?
Aa, çıkarttık.
Allah'ım Burak geldi. Burak'ı bir alayım.
Allah'ım bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil?
M iki yüzümüz de var, aracımız da var, hadi bakayım. Var, hadi bakayım. Abi şey yap, şey yap, yükselt, Çıktı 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 çıktı.
Abi yap, çıkmadı mı ya?
Geziyoruz, geziyoruz.
Ee,
Gezeceğiz, gezeceğiz.
Abi,
İşsiz gibi gezeceğiz. Gibi gezeceğiz. Aa, moru alabiliyor direkt altına.
moru alabiliyor Direkt altına.
Altına, altına. Sende yirmi bir motor var, motor alabiliyor Modifiye et abi.
motor motor alabiliyormuş.
Mor daha iyi ya, mor alsın abi.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Moru yaptık. Moru yaptık.
Diyor ki, diyor ki yaptın değil mi? Şey yap, Koltuğu da yap istersen.
şey yap. Yap istersen.
Mavi yap koltukları.
Mavi yap koltukları.
Bak bu lacivert güzel olur Stil, stil onunla şey tamponu istediğin gibi yap abi.
Lacivert güzel olur koltuğa. Gibi yap abi.
Ha, tampon yapma.
Yo, altı tane şey istiyor.
Tampon yapmasın.
altı tane şey istiyor.
Sende kaç tane var?
Kaç tane var?
Dur bakayım.
Kaça kadar geldi abi?
Ee,
O zaman varsa yine kalsın.
O zaman koltuk önemli değil ya.
Koltuk önemli değil ya.
Bakayım ben.
Ama kol.
Aa yo, on sekiz tane şeyimiz var. on sekiz tane şeyimiz var. Olması lazım.
Ee, bir daha bir iş yapsana.
ee, bir daha bir iş yapsana.
Altınım ne?
Altınım ne?
Yok canım.
Helal para o yüzden çıktı diyor.
Helal para o yüzden Diyor. Çok iyi abla, çok iyi abla.
Sonuçlara
Koltuk rengi önemli, de ama istersen, hemen, geliştirme demen lazım.
Koltuk rengi önemli ama istersen hemen Demen lazım.
Hemen geliştir desen abi.
Hemen geliştir Desen abi.
Nerede?
Hemen aynı yerde.
Hemen aynı yerde, aynı yere bas. Aynı yere bas.
Koltuk, mavi bak, onun üstünde hemen geliştir var.
Mavi bak, Hemen geliştir var.
Ha, bak seviye atladı ama şey boyayla şey istiyor, motor.
ama boyayla şey istiyor motor.
Ha var.
Ha var bak geliştirdi.
üç de yap abi. Bak gelişmiş görünme yükseltilebilir diyor.
Bak görünme diyor.
Ona bak, ona göre yaparsın.
Ona göre
Bir dakika, yankı yapıyor.
Ona bastığı zaman
Ona bastığı zaman nihan Ben oynamam.
Ben oynamaz. Kapat. üç yapabilirsin istersen.
Envanter.
Profilinde bir kuşansana profilinde.
üç yapamıyoruz bildiğim kadarıyla.
Bir profilinden şey yap abi. Sola kaydır. Kuşan bir aracı. Bir bak.
Profil.
Sola kaydır bir.
Volkan.
Yani oradan kuşan böyle boş yere. Senin profiline bakan bir korksun. Üf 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 araçlar M iki yüzler.
Şöyle bir dakika.
Bekir abi bak doksan dokuz tane yoncu atmış. Ersin iki bana teşekkür etti abi. Yonca attım dedi ki yonca atanlar arkadaşlar hepiniz sağ olun teşekkür ederim falan dedi.
Hmm. Sen de gidiyorsun şimdi.
Aynen. <laughs> Bana teşekkür etti.
Zeki Müren, Zeki, Zeki Müren de bizi görecek mi?
Boya lazım. Anka Mami diyor ki boya lazım. Şey yapabilmen için onu. Sen bunu
Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Aa, onu da yaptım. Üç seviye yapacak mı yoksa burada kalacak mı?
üç yapamayız ya. E, geliştiririz ilerleyen zamanlarda. Ya. Şimdi iyi olmadı mı?
Ya o güzel oldu. E başlayalım bari.
Tamam. Eren Eren abi Eren.
Gezelim aracımızda Erencil bak.
Abi senin araba.
Düşman görüldü.
Aynen araba burada kalsın.
Burada dur aynen abi.
Kasıyor. Burada kesin adam var. Aa! Durmayın durmayın.
Dön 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 dön.
Öldü direkt benim vurdum.
Ne oldu? Bitti mi?
Ben, benim vurdum direkt öldü G Venom.
Bunu
Bayıldı.
Direkt öldü.
Hayır hayır Venom ölmedi.
Abi ben birin ben bot mu vurdum acaba?
Burada adamları var bunun. Bu adam aynen sen bot vurdun. Bunun yukarıda adamları var. Gelecekler.
Yok ya, üstünde G Venom yazdı abi.
Hayır hayır öldürüp az önce araçla ezdim.
Galiba o ikisi şey yapmış.
Araçla ezdim az önce onu.
İkisi bileş geldi ama bana. Demek ki bayılttın mı arabayla ezdin sen de bitti değil mi abi?
sabit durmayayım ilk.
Bence bu tekti burada ya.
Yo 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 tepede tepede sol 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 tepe.
Watch out!
Şura.
Niye sıkmıyorlar?
Ha gördüm.
Lan hareket edemiyorum.
Şurada.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Bekir'i tut, Bekir'i tut.
Sis yok abi, sis yok, sis yok. Yok. Tutamıyorum. Ah. Abi taşa geç, taşa geç, taşa geç. Bitti tamam, bitti bitti bitti.
Oğlum Bekir de ne kadar şanslısın lan.
Ya Allah Allah be kardeşim.
İlk arabadan düşen sen oluyor.
Harbi ya. Bir Samet bir Bekir abi.
Bir baygın.
Helal. Helal ki.
İkinci baygın. Evin oradaki baygın.
Oy o güzeldi bak.
İki mi oldu?
Aynen aynen. Sıkıyor sıkıyor.
Abi çok yedi o ya.
Oynuyorum oynuyorum oynuyorum.
Can basıyorum.
Şu an yerimiz iyi.
E biz yine aynı yere geldik.
Bekle bir dakika, o arka taraf bunlar oynasın. Soldan çıkalım bence.
Ben çıktım. Sağdayım.
Bekir önümüzde adam.
Dur geldi. Dur geldi.
Baygın var. Baygın var. Bitti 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 bitti.
Tamam bitti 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 bitti. Abi can basıyorum.
Vallahi ben artık çıkacağım ha.
Abi gelmiş adam gelmiş adam gelmiş ya adam gelmiş. Bitiremez bitiremez. Oynayın siz.
Nerede lan bu?
İleride abi. Evet aynen.
Baygın var.
Helal. Bana gelebilir.
Sağda var ya. Sağda var.
Şurada bak. Şurada.
Mirza bana gel bari ya.
Abi adam tek kaldı ya. Kaldırıyor ki. Solda da var bak, sol tarafta.
Helal helal helal. Let's go. Eline sağlık abi.
Sizin elinize sağlık. Güzel oyundu.